Gece uykusuzluğunuz, gündüz uyuklama ataklarınız var ise ya da e, günlük ağrılarınız varsa, e, daha çok unutkan olduysanız, dikkatiniz dağınıksa bunlar aslında düşünmenizi istemiyorum. Çünkü uyku bozukluğunuzun altındaki nedeni irdelemek, mümkünse önce onu çözmek. Gereken şey e, akşam neler yapıyorsunuz, gündüzü nasıl geçiriyorsunuz, planlı, düzenli bir hayatınız mı var yoksa ya yine uykusuz geçecek, sabah yine dinlenmiş olarak uyanamayacağım, benim kesin bir uyku bozukluğum var gibi bir kaygı. Evde kalmaya çalıştığınız bu dönemlerde uyku bozukluğunuz daha da ilerlemiş, artmış olabilir. Bunu Uyku günlük yaşantımızı gereksiz yere bölen bir süreç değildir aslında. Nefes almak, yemek yemek kadar ihtiyacımız olan bir şeydir. Ee, uyku süresi kişilere göre ve yaşa göre değişkenlik gösterir. Erişkin bir kişide ortalama altı ila on saat e, yeterli bir uyku olarak sayılır. Fakat uykunun sadece süresi değil, aynı zamanda bütünlüğü ve derinliği de önemlidir. Uyku kendimizi zinde hissettiğimiz, zihin olarak, beden olarak dinlendiğimiz, onarıldığımız, e, toksinlerden arındığımız bir süreçtir. Yani uyku bozukluğu birçok hastalığa neden olabilmekte açıkçası. Çünkü vücudumuz uykusuz kaldığında kan şekeri düzenlemesi değişiyor, vücut ısımız, nefes alışverişimiz değişiyor. Özellikle stres hormonları artıyor. Kalp damar hastalıkları açısından, beyin hastalıkları, inme gibi hastalıklar açısından uykusuzluk özellikle bir risk oluşturabiliyor. Bunun haricinde bir de e, uyku bozukluğunun altındaki neden hayati te- tehdit edici bir neden olabilir tabii ki. E, bizim obstrüktif uyku apne sendromu dediğimiz özellikle üst hava yolunda tıkayıcı e, nedenlerle e, gece uyku esnasında on saniye ve üzerinde özellikle uykunun kesildiği e, ya da uykunun çok yüzeyelleştiği ve buna bağlı kanda oksijen seviyesinin azaldığı durumlar e, hastanın hayatını tehlikeye sokabilir. İnsanlar tarafından en büyük bilinen yanlış bu. Uykusuzluk eşittir uyku ilacıyla tedavi. Çok yanlış. Hastalar bize geldiğinde evet uyuyamıyorum şikayetiyle, uykuya dalamıyorum, uykuya dalıyorum ama sık uyanıyorum ya da çok erken saatte uyanıyorum şikayetleriyle geldiğinde bunun altında yatan nedeni irdelemek gerekiyor. Hastanın kullandığı ilaçlar, kronik hastalıkları ve uyku hijyeni ne durumda bunu sorgulamak gerekiyor. Aslında belki de altta yatan sorunlar çözüldüğünde ya da uyku hijyeniyle ilgili kısa bir eğitim verdiğimizde hastaya uyku bozukluğu çözülmüş olabiliyor. Uykusuzluk, yani tıbbi karşılığı olarak insomni, birçok kişinin yaşantısında, hayatının bir döneminde bir ya da daha fazla sayıda yaşayabileceği bir durum. Örneğin çocuk, okula gidecek olan bir çocuk okul açılmadan önce de bir gün, iki günlük bir strese bağlı, o kaygıya bağlı bir uyku bozukluğu, insomni yani uykusuzluk yaşayabilir.
Yine biz bir toplantı öncesinde uykusuzluk yaşayabiliriz birkaç gece süren, ama bu olay eğer birkaç haftayı açmış, aşmışsa, bir aydan uzun sürdüyse özellikle ve gündüz etkileri de görünmeye başladıysa o zaman kronik insomniden bahsediyoruz. Kronik insomninin altında özellikle stres ve kaygı bozukluğu yatmakta. Ee, daha stresli, daha kaygılı insanlar olarak e, poliklinikte gözlemliyoruz. E, kronik insomnilerin de yine e, direkt uyku ilaç tedavisi vermekten ziyade ben poliklinikte hastalarıma öncelikle e, uyku hijyeni ile ilgili bilgi veriyorum. Önce onlardan e, bilgiler alıyorum, hayatlarıyla alakalı, günlük yaşantılarıyla alakalı. Ondan sonra ben bilgi e, veriyorum. Yanlış bilinenleri düzelttiğimizde aslında hastanın o dönemki uyku bozukluğu değil de ömrü boyunca yaşamaması için neler yapması gerektiğini öğretmiş oluyoruz.